Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yanlış hesapta değilim ama bu sefer karma deneydeyim arkadaşlar. Karma deneyde biliyorsunuz ücretsiz şekilde geliştirdiğimiz bir hesap. Bir yıl boyunca geliştirmiştik ve bunun tanıtımını sizlere gösterdim. Ve bir sonraki hesap tanıtımı ise 2 Ağustos'ta gelecek ama hani halihazırda oyun bu kadar ücretsiz eşya vermişken bu tüm ücretsiz eşyaları sizlerle beraber toplayalım ki karma deneyde nasıl geliştirdiğimi görün. Aynı şekilde arkadaşlar şu anda ekrana görüyorsunuz, bakın bu tarz yorumlar geliyordu. Yani hem benim yapmış olduğum hesap incelemesini hem de Fake Serkan yapmış olduğu hesap incelemesini, işte bu hesap içerisinde 1000'den fazla elmas yatırıldı. Bunun içerisinde elmas yatırıldı gibi birçok söylem vardı. Şimdi arkadaşlar bu hesaba elmas dahi yatırılmadı. Nasıl yatırılmadı biliyor musunuz? Bakın bu hesap içerisinde 100 elmas daha yatırmış olsaydım premium 1 seviyesine ulaşırdım ve şu an baktığımızda yani benim premium seviyem yoktur. Hatta şöyle göstereyim sizlere elmas kısmından. Ha bakın premium 0. Hani bu hesaba ben 0 elmas yatırdım. Çünkü ben bu hesaba elmas yatırmıyorum. Çünkü emek hesabım. Yani sadece oyun verdikleriyle geliştirmeye çalıştığım bir hesap. Ve bugün bu geliştirmeye çalıştığım hesabın içerisinde ücretsiz aldığım ödülleri sizlerle beraber alacağız ve karma deneyinde bu tarz içeriklere artık yer vermeyi düşünüyorum. Eğer ki sizin de yeterince ilgi gelirse. Evet şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken oldukça basit. 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısma kaydıraraktan bu videoya hype verebilirsiniz. Sizin gibi başka Free Fire oyuncuların da karşısına çıkar diyelim. Evet arkadaşlar hemen şöyle bir etkinlikler kısmına girelim. Ücretsizlerimizi bir toplayalım ki Garena burada gerçekten güzel ödüller vermiş ki bir de bu kıyafetimiz var, evet. Tung Tung Sahur. Şimdi arkadaşlar buradaki tüm eşyaları alacağız. Zaten burada ses paketi falan var. Ben bunu karma hesabı için aldım. Karma deney için de aldım ama toplamadım. Sizlerle beraber toplayabilmek için. İlk önce bunu bir toplayalım. Evet burada ses paketimiz falan, bir de sırt çantamız, cartımız, curtumuz var. Şimdi bunları es geçelim. Şimdi 8. yıl dönümüne geldiğimizde arkadaşlar burada verecek olan ödüllerimiz var. İşte sesimiz var, 30 günlük silah kutusu ve yine böyle bir savaş kartı. Şimdi arkadaşlar bak, ben bu hesabı 1 yıl 4 aydan beri oynuyorum. Hatta 1 yıl 4 ay oldu, evet. 1 yıl 4 aydan beri oynuyorum ve bana hiçbir şekilde yani 1 yıl 4 ay boyunca hiçbir şekilde biz oyunculara bu Vandal İsyan kutusundan vermedi. Nasıl vermedi biliyor musunuz? Bakın burada 7 günlük 0, 7 günlük 0, 7 günlük 0, 7 günlük 0. Yani 1 yıl 4 ayın sonucunda ilk defa buradan bir kutu alacağım ve o kutudan umarım Ölüm Anosu 2 olan bir VSS veya M4A1'i alırız. Evet şimdi ilk olarak buradan şu sesimizi bir toplayalım. Evet çuf çuf tren sesi. Şimdi 8 tane kutu, bak kutudan var ya bir tane sınırsız verirse karma deney hesabı için çok güzel olur. Ama şöyle al dedik ve Hayaller suya düştü. Evet. 13 günlük M4A1, 4 gün VSS. Keşke bunlardan bir tanesini sınırsız verseydi. Neyse arkadaşlar, bir de burada savaş kartımız var. Şu savaş kartını da aldık. Ve Garana'nın beni gerçekten hüsrana uğrattığı yer ya bak. Aga sen fiş getiriyorsun, tamam bak şu fişe diyorsun bak günlük bir tane toplayabileceksin bak günlük bir tane toplayabileceksin. Ve getirdiğin ödüller gerçekten bu mu? Hani bir fişe bu tamam bu sopayı aldık da yani. Abi günlük 500 altın için biz her zaman gidip TV Kulesi'nin o fişi mi topladık? Yani gerçekten bak ben böyle bir şey beklemiyordum. Yani bunu yapması gerçekten kötü oldu. Evet her neyse arkadaşlar, şimdi buradan size yapabileceğiniz fazla bir şey yoktur. Yani bunları 24 saatinde almaya değmez bile. Onun için hemen şuradan bir beyzbol sopasını bir fişe bir alalım. Ve ardından geri kalan 21 tane parçamızı da direkt buradan altına alıp 10.500 altında hesabımıza geçirelim. Evet buradaki eşyalarımızı da aldık ve şimdi gelelim buradaki ücretsizlere. Evet arkadaşlar ben buradaki tüm seviyesini de tamamladım. İşte burada 8 tane kutu, 8 tane fiş, araba falan bunların hepsini alacağız. Hemen buradan tesisatlarımızı da toplayalım bir. Gerek yoktur. Buradan bir adet araç deseni veriyor ki bunu da birazdan bakarız. 8 tane fişimiz ve son olaraktan da bir tane kıyafetimiz var. Evet 8. yıl dönümü başarımı da geldi böylelikle. Şimdi arkadaşlar buradan çıktık. Şimdi buradan bize fişler falan verildi. Şimdi biz bu fişleri ne yapacağız arkadaşlar? Hani bunları harcayacağım. Burada harcama yapacağım. Buraya da harcama yapacağım. Yapmamın tek sebebi ise arkadaşlar onu birazdan sizlere göstereceğim. Mesela ben buraya 10+1 çevirme yaptım. Ki bu arada altın otomatik kıyafeti de çıkarmamıştık. Bu videoda sizlerle beraber çıkartacağız. 9 parça verdi. Lucky Satan 99 direkt bir çevirme yapıp buradan bir tane kıyafetimizi alalım. Tamam. Aç. Şimdi gelelim silahlı otomata. Şimdi arkadaşlar hani silah bende mevcut olsa da ben yine burası için bir harcama yapacağım. Neden? Hemen onu da size göstereceğim. Mesela 5 işimiz var. Artı 5000 altına da şurada bir çevirme yapalım. Bakalım bize buradan kaç parça verecek. Evet buradan da 20 parça verdi. Bu arada arkadaşlar siz olun, altınlarınızı biriktirin. Zaten şu anda ekranın sağ üst kısımda çıkmış olan kartlarda göstermiş olduğum videoda olduğu gibi çok güzel bir altın etkinlik gelecek ve içerisinde de gayet de güzel ödüller var. Eğer ki o videoyu izlemediyseniz eğer şu anda sağ üst kısımda çıkmış olan kartlardan da izleyebilirsiniz. Ve yine buraya geldiğimizde arkadaşlar burada 44 tane falan bir parçamız var ama şöyle bakınca yani 44 parça ben ne alayım yani. Bunun ikisini alsam yani bilmiyorum arkadaşlar, buradaki bir gardiyana falan olsa bak belki elmas harcarım ama yani böyle işte sörf tahtası, ulus sandığı ya da sırt çantası gibi şeylere pek de elmas harcamak istemiyorum. Yani buradaki fişlerimi onlarda kullanmak istemiyorum. Değerli kalmasını istiyorum. Bu arada sizlere bahsetmiş olduğum ayın ikisine gelecek olan ifade etkinliğinde geldi ve karma deneyde 499 günden beri oynuyormuşuz. Evet. Gayet güzel. Ve 10+1 çevirmesi 60 elmastan başlıyor. Bugün özel yani tek Yani tek çevirme özel böyle bir indirimimiz var. Evet şimdi arkadaşlar. Şimdi tekrar dediğim gibi bizde mevcut olmasına rağmen oraya harcama yaptık. Bunu yapmamızın tek sebebi ise hem buradan silikü parçası alabilmek ama şu an silikü parçası kalsın. Biz buradan kıyafetler alacağız. Yani arkadaşlar karma deneyi de işte böyle böyle kıyafetleri toplaya toplaya sizlerle beraber geliştiriyoruz. Hemen şöyle 60 tane 60'a şu kıyafet üstünü alabiliyoruz mesela. 60'ı alalım. Böyle hepsini parça parça topluyorum. Mesela geriye kaldı 25'imiz. Yani 25'ini alalım. Yani 25'i de alabileceğimiz pek de bir şey göremiyorum ki. Arkadaş bunun kaskı 250 parça mıymış ya? Gerçekten yüksek bir fiyata sahip. Evet zaten biz buradan da alacaklarımızı aldık. Yani buralar hepsini temizledik. Zaten bedava sihirli küp mağazası gelir. Zaten bedava sihirli küp mağazası gelirse eğer arkadaşlar ya bu kıyafeti ya da bunu işte geldiğinde yüksek ihtimal ben bu kıyafeti alırım gibi geliyor. Çünkü ötelinin 1+3'ü. Hani iki tane verirse eğer kesinlikle bunu da alırım. Neyse şimdi konumuz bu değil. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir cephanelere girelim. Aldığımız eşyalara bir bakalım. Mesela şu harflere geldiğimizde burada 4 günlük VSS'imiz, keskin arasından süreli silahlarımız var. Sadece tek bir yakın mesafemiz süresi şekilde verildi ve bununla beraber 13 tane de beyzbol sopası yaptı ki bence gayet güzel. Şimdi burayı çıktık arkadaşlar. Nereye gireceğiz? Tabii ki şöyle bir kasa kısmına bir girelim. Şimdi hiç boydan bir kıyafetimiz yoktu. Garena Free Fire bunun sayesinde hani her ne kadar ki beğenmesem de böyle bir boydan kıyafet vermiş oldu bizlere. Yine onun haricinde 8. yıl dönümüyle verecek olan bu tarz bir kıyafetimiz, yine böyle bir eşyamız. Yani toplamında 3 tane daha kıyafet hesabı ekleyerekten kıyafet sayısını 81 yaptık. 2 Ağustos'ta tekrardan bunun videosu gelecek arkadaşlar. O vakte kadar kıyafet sayısını 100'e tamamlamaya çalışacağım. Evet, yine burada bir tane daha yüz boyamız var. Ve sonra şöyle araçlara geldiğimizde ise yine burada bir araç ekledim. 9 tane araç deseni yaptık. Profil tarafımızda ise yeni bir savaş kartı ekledik ve bununla beraber 2 tane de savaş kartımız etti. Evet arkadaşlar burası da bu şekildeydi. Zaten daha fazla göstereceğim bir şey yoktur. Zaten biliyorsunuz karma deneyi parasız şekilde geliştirdiğim bir hesap ve yine gösteriyorum arkadaşlar. Yine gösteriyorum. Bakın 100 elmasla yüklemiş olsaydım premium bir seviyesine ulaşırdı ki daha sıfır. Yani daha bir seviye bile değil. Çünkü bu da bu hesap içerisine elmas yatırmadığım anlamına gelir. Yani 1 yıl 4 aydan belli hesap açtığım için hiçbir şey yoktu ve bugüne kadar sadece oyunun ücretsiz verdiği eşyalarla bu hale geldi. Umarım bu da o yorum atan arkadaşlar için de güzel bir cevap olmuştur.
Evet her neyse arkadaşlar, Karma Deney'de elmas harcamadan geliştirmiş olduğumuz hesapla beraber bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken oldukça basit. 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.